Arkadaşlar merhaba, benim konum Başarı Kütüphanesi. Büyük bir kütüphane bir çocuğun kaderini nasıl değiştirir? Kaliforniya Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bir çocuğun başarısının evinde bulunan nesnelerden en çok neye bağlıdır sorusunun cevabını merak edip kapsamlı bir araştırma gerçekleştirmişlerdir. Bu araştırmaya 27 ülkeden 70 binden fazla kişi katılmıştır. Bu araştırma sonucunda sorunun cevabını evde bulunan yüksek kitap sayısı olarak bulmuşlardır. Evinde daha çok kitap bulunan ailenin çocukları hem daha fazla eğitim görüyor hem de daha fazla kazanıyor. Bu araştırmadan çıkan en heyecan verici sonuç ise evdeki kitap sayısının hangi ülkede doğduğundan, ailenin eğitim düzeyinden, ülkenin refah düzeyinden ve babanın mesleğinden daha önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Bu elbette çok iyi bir haber çünkü kitap okumak elimizde olan ve pahalı olmayan bir araçtır. İyi bir kütüphane demek fırsat eşitliği demektir. Peki evdeki kitap sayısı hangi ülkede doğduğumuzdan neden daha önemlidir? Araştırmacılara göre doğulan yer eğitim düzeyinde ortalama 2 yıllık bir farka yol açıyor. Bu ne demek? Gelişmiş ülkede doğan bir birey az gelişmiş ülkede doğan bir bireyden 2 yıl daha fazla eğitim görüyor. Ancak ülkeden bağımsız olarak 500'den fazla kitabın bulunduğu bir evde doğmak bu farkı 3.2 yıla çıkarıyor. Ülke ne kadar az gelişmişse kitap sayısı o kadar çok olumlu katkı getiriyor. Ayrıca evde yeterince kitap bulunması babanın eğitim düzeyinden 2 kat daha önemlidir. Peki bu durum ülkemizde nasıldır? 2016 yılında yapılan bir araştırma sonucuna göre ülkenin %39'u hiç kitap okumuyor, %47'si dergi okumuyor ve ne yazık ki ülkenin %85'i televizyon izliyor. TÜİK 2015 verilerine göre halk kütüphanelerine üye olanlar 1.367.139 kişi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okulların %70'inde ne yazık ki kütüphane bulunmamaktadır. Bu rakamları görünce ülkenin halini üzülebilirsiniz ama bu sizin kendinize olan sorumluluğunuzu ortadan kaldırmaz. Araştırmanın da gösterdiği gibi az gelişmiş ülkelerde kitap okumanın başarıya etkisi daha fazla oluyor. Kitap okumak hayatı kontrol imkanı sağlıyor. Hayatta hangi ülkede ya da hangi ailede doğacağımızı seçemeyiz ama ne kadar kitap okuyacağımız bizim elimizde. Kötü yönetimden mustarip yoksul bir ülkede ya da eğitimsiz bir ailede doğmuş olmak dünyanın sonu değildir. Muhtaç olduğunuz kudret 500 kitaptan oluşan bir kütüphaneden mevcuttur. O kadar gücüm yok diyorsanız kütüphaneler vardır. Telefonunuzda rahatça erişebileceğiniz e-kitap uygulamaları bulunmaktadır. Elbette kütüphaneye seçilen kitapların eğitici ve geliştirici olması da önemlidir. Kitapların içerikten sayısından ziyade içerikleri daha önemlidir.
Çocuğunuza bırakabileceğiniz en büyük miras tabii ki kitaplarınızdır. Çağımızda güç bilgiden geliyor ve kitaplar bilginin stoklanmış halidir. Peki size bir sorum olacak arkadaşlar. Peki sizin başarınız ile kitap sayısı arasındaki ilişki bu araştırmayı doğrular nitelikte mi? Yoksa başarınızı etkileyen farklı etmenler var mı? Varsa bu etkenler nedir? Cevaplarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.